Siber Güç benim, daha doğrusu bizim en çok uğraştığımız serilerin başında geliyor. Geneli göndermelerle dolu bu serinin tüm referansları ve bilinmeyenlerini size aktarmaya çalışacağım. Selam, ben Nepalosya. Dur bir dakika, bu da mı göndermeydi? Neyse, başlayalım. Serinin ilk bölümündeki animasyonda Felaket'in final bölümü ve benim History of Nepalosya videomdan sahneleri görebilirsiniz. İspanya'nın donanım almak için girdiği bilgisayarda Windows'un meşhur duvar kağıdını ve Warcraft'tan tutun GTA 8'e, Among Us'tan tutun Hearts of Iron'a kadar bir sürü oyunun göndermesini görebilirsiniz. Ayrıca girdiği bilgisayarın da Noxus markalı olduğunu belirteyim. Bu da LoL'e bir gönderme tabi. Üstelik bildiğiniz üzere tüm bu sahnelerden sonra İspanya mefta oluyor. Üzücü. Fas'ın evinde kıyamet ve felaket afişlerini görebilirsiniz. Bu sahne serideki en sevdiğim sahnelerden biri çünkü burada izleyicileri bir Thug Life bekliyor. Bu seriyi yaparken bize yine Türkiye'yi arşa çıkaracağımızı falan söylüyorlardı. Biz de onlara bir gönderme olsun diye Türkiye'yi önce arşa çıkardık. Sonra da bunların hepsinin bir oyun olduğunu gösterdik. Ama çoğu kişi anlamamış, işte olay bundan ibaret. Ayrıca bu sahnedeki You Dead ve can barları Dark Souls oyununa bir gönderme. Her şeyin oyun olduğu anlaşılan sahnede de sezon 3 ibaresini görebilirsiniz. Bu da felakete yine bir gönderme. Sovyet profesörlerinin olduğu sahnelerde de felakete göndermeler görmek mümkün. Almanya'nın Japonya'ya uzattığı sigara kutusunun üstünde kıyamete bir gönderme mümkün. Üstünde "Kıyamet günü geliyor, azıcık sabredin" yazıyor. Japonya'nın kılık değiştirerek Sovyetlere sızdığı bölümde tamamıyla Papers, Please'e göndermeler görmek mümkün. Balkan Savaşı'ndaki atmosfer tamamıyla Call of Duty Modern Warfare'ın Nuke sahnesinden alıntı.
Yine Balkan Savaşı'ndaki 200 MS sahnesi bizim Türkiye'deki internete bir gönderme. Yani 16 megabit internette video yapmaya çalışıyoruz. Allah kurtarsın. Arnavutluğun kafayı yediği sahnedeki sesler Slenderman oyununa gönderme. Sezon finali bölümündeki Sovyet'in ortaya çıkma sahnesinde magazin müzikleri kullandık. Bu pazar magazinleriydi galiba. Hala var mı ya? Varsa da onlara gönderme. Polonya'nın ihanete uğradığını düşündüğü kısımda iPhone'a bir gönderme. Yani şu telefonlara 15 tane kamera takmayın artık ya. Kimsenin umurunda değil. Evet, göndermeler bu kadardı. Fakat video böyle çok kısa olacağından bir de size bilinmeyenleri anlatacağım. Bu seriye başlarken aslında çok umutla başladık. Ama erken sezon finali yapmaya kalktık. Çünkü siz değerli izleyicilerimiz bu seriyi pek takmadınız. Ondan dolayı biz de kendi serilerimize odaklandık. Felaket ve kıyamet çok yakın. Sizden isteğimiz yeni yapacağımız serilere güzel destek vermeniz. Yani yoksa neden sezon finali yaptık abi? Değil mi? Her neyse. Şimdi size siber gücün arkasındaki bilinmeyenleri anlatayım. Sovyet seride en çok uğraştığımız Country Ball'lardan biri. Çünkü bir türlü uyduramadık. Şu an gördükleriniz Sovyet'in prototipleri. Tabii en sonunda yapmayı başardık ve çok da güzel oldu bence. Türkiye'nin siber donanımı Cyberpunk oyunundaki V'den alıntı. Çoğunlukla Balkanlarda bulunan ülkelerin siber donanımları Cyberpunk oyunundaki Jackie Welles'ın donanımıyla aynı. Sovyet kadar uğraşmasak da Amerika'da bizim en çok uğraştığımız CB'lerin başında geliyor. Bir gözlük için bir sürü alternatif şey bulduk. Ama en sonunda da o güzelim gözlüğü bulduk. Ve o gözlük de Pizza Steve'in, Uncle Grandpa'daki Pizza Steve'in gözlüğüne gönderme. Japonya'nın gözleri de Samurai Jack'ten alıntı. Bence çok yakıştı. İkisi de tam bir samuray.
Evet, göndermeler ve bilinmeyenler bu kadardı. Yakında iki tane güzelim seri karşınıza çıkacak. Biri Felaket Akdenizli'nin, diğeri de Kıyamet benim. Onları dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Videolara like atmayı unutmayın. Sağlık olsun. Güzel bir seri yaptığımızı düşünüyorum ben. Siber Güç. Siber Güç'ten çok şey öğrendik. Ve bunları da ileriki serilerimizde kullanacağımıza emin olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.